Ben tabii masraflara hiç karışmıyorum. Onlar Almila daha iyi bilir.
Akif'ciğim tamam biz anladık senin derdini.
Heh.
Bak sen iyi çocuksun, hoş çocuksun da biraz çok konuşuyorsun be evladım.
Ya o heyecandan oluyor. Ben heyecanlanınca beni durdurun. Anneciğim bunun tarifini bana kesinlikle ver. Hatta bana değil Almila'ya versen bunun tarifini.
Ah, sen burada ne yapıyorsun acaba?
Hiç. Kazım amcamla Aliye teyzemle tanıştık, sohbet ediyoruz. Ama bak yakında seninkilerle de tanışacağım. İşi resmiyete dökeceğiz inşallah.
<laughs> Önce ben bir seni resmiyete dökeyim de. Bir rica etsem dışarı gelebilir misin acaba? Hemen.
Kusura bakma Kazım amcacığım, gençler işte büyüklerin izni olmadan. Ama ayıp yani, hadi.
Kızım kapı pencere falan açın. Bana fenalık geldi vallahi.
Biz seninle ne konuşmuştuk? Hani önce bir hiç kimseye söylemeyelim, biz kendimiz yaşayalım demedik mi?
Ya ama ben dayanamadım.
Hadi arkadaşlarımıza söyledin. Radyoları niye arıyorsun? Mesela buraya niye geliyorsun? Ben kafeye gittim, izafete kadar herkes öğrenmiş.
Ha, o heyecandan oldu bir tanem.
Bir tane mi?
Demeyeyim mi bir tane? Neyse, sevgilim, aşkım, ama aşkitom.
Ay yok, hayır istemez.
Ya olmaz öyle, kuru kuru gitmez, boğazından geçmiyor.
Ne?
Ya ama bir şirinlik takısı lazım. Heh, Almiloş.
Ay şimdi çığlık atacağım.
Tamam tamam, ben sana kendimi affettirmek için.
Hayır hayır tamam. Hiç sakın bana kendini affetme. Niye? Çünkü ben sana hiç kızmadım, kızmadım.
Kızdın kızdın. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Beraber baş başa bir yemek yiyeceğiz. Romantik romantik. Ben yapacağım. Ha?
Bilmiyorum ki.
Ya hadi bak, ilişkimizin ilk gününü kutlarız hem.
Bakarız.
Ya öyle bakarız değil mi?
Peki tamam. Tamam tamam yeriz tamam.
Ya. Gel. Oh. Annem. Hey baldızların en tatlıları. Sizi gidi eniştesinin gülleri. Anam anam anam. Ben şimdi Zeppelin'e billboardları iptal ettiriyorum.
Ne?
E bir de tam sayfa ilan vermiştim gazeteye. Onu da mı kaldırtayım?
Özgür git. Vallahi elimden bir kaza çıkacak git.
Ama bak kaldırtırım.
Hala duruyorsun git.
Tamam. Görüşürüz kainatgiller. Çikolata aldım, hepsini yediler. Sen şey yap. Hadi.
Koş. Koş.
Kızım kolonya getir.
Delirmiş ya. Resmen tam sayfa reklam vermiş gazeteye.
Ne yapsın? Ne yapsın çocuk Almila? Aşkından deli divane olmuş. Bir de bizim halimize bak. Can telefonlarımı bile açmıyor.
Ya ne diyeceğim? Sen de gelsen benimle birlikte. Madem telefonlarını açmıyor sen de bir anda çık karşısına.
Olmaz.
Ya niye olmasın? Gayet de güzel olur. Hem kaçacak yeri de yok. Seninle konuşmak zorunda kalır.
Yok ya. Şimdi Can belki benimle konuşmaz. Belki orada değildir. Şimdi yemek yiyeceksiniz baş başa. Ben aranızda böyle kara kedi gibi.
Ya gel. Vallahi gel. Ne olursun gel ya. Bak şimdi ben orada gerilirim. Bunun ne yapacağı da belli olmuyor malum. Ne bileyim şiir okur, serenat falan yapar böyle. Ne olursun ya. Ben sonra böyle katılıp kalırım orada. Hadi gel lütfen yalvartma.
Ya bilmiyorum Almila.
Ya hadi ama beni yalvartma gel. Hadi kalk.
E, iyi madem geleyim. Ne giyeceğim ben?
Abi sen daha gitmedin mi?
Uyuyakalmışım ya.
Uf, tamam uyandın hadi git.
Elimi yüzümü de mi yıkamayayım yani?
Yıkama. Ya oğlum bak ben senin acını paylaşıyorum. Daha sonra oturup uzun uzun da konuşacağız. Ama şimdi gitmen gerekiyor. Çünkü Almiloş'umun gönlünü alacağım.
Tamam çıkıyorum. Elimi yüzümü de yıkamayacağım tamam.
Ah bak geldiler işte. Abi inanamıyorum ya. Dur ne yapıyorsun?
Ne yapayım ne yapayım?
Abi romantik bir giriş hazırladım. Sen şöyle git bekle. Ondan sonra ben çağıracağım. Hadi.
Canım rahatla biraz. Şimdi kendi aranızda konuşur halledersiniz. Selam.
Sen yalnız gelmeyecek miydin?
Gördüğün gibi kainatla birlikte geldim. Ama istersen biz dönelim.
Ha yok olur mu öyle şey? Ne demek? Ben şaşırdım biraz sadece.
Vallahi bu bana da sürpriz oldu.
Buyurun.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Size iyi eğlenceler.
Nereye gidiyorsun?
Ee, onun işi var. Ee, gitmesi lazım. Hadi git.
Olmaz, gidemez.
Niye?
Ee, çünkü ben kainatla birlikte geldim. Şimdi Can giderse biz iki kız bir erkek olacağız. Denge bozulacak o bakımdan.
Tamam kainat da gitsin dengelendi. Hadi.
Evet ama olmaz. Niye? Çünkü sofralar hazırlanmış, yemekler yapılmış falan. Olmaz yani, hep birlikte oturur güzel güzel yeriz.
Olmaz çünkü iki kişilik yemeğimiz var. Üzgünüm.
Ben yemeğimi kainatla paylaşırım.
Vallahi kusura bakmayın ben çok açım. Özür dilerim kardeşim ben paylaşamam.
Ne kadar inatçı bir insan oldun sen ya. <laughs>
Almila'cığım ben döneyim. Sen de rahatını bozma.
Yok yok ben hazırlanmıştım zaten, sen kal.
Şöyle yapalım. Siz ikiniz beraber çıkın. Gidin güzel bir yemek yiyin, oturun, konuşun, sohbet edin. Hadi.
Gerek yok ya. Zaten konuşacak bir şey de yok.
Bence var.
Ben yok dedim değil mi bir kere?
Ay! Yeter ama ya! Kimse hiçbir yere gitmiyor. Herkes bu sofraya oturacak, hep birlikte yemek yiyeceğiz. Daha da konuşan olursa çok pis arıza çıkartırım.
Kaplanım benim. Otoriter sevgili. Sert kadın. Bayılırım.
Severim.